Evet, tekrardan merhabalar. Şu anda World 6'dayım ve görmüş olduğunuz gibi Cocolia'dayım. İkinci phase'deyim. İkinci phase'de Bronya'yı öldürdüm. Çok garip bir takımla beraberim yine. Çok da garip değil aslında. Şöyle bir takım kurdum. Sushang, Asta, Natasha, Preservation MC. Şöyle görebiliriz. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. 62 crit rate, 212 crit damage'im var. Gerçekten çok iyi. Attack increases. Burada görebildiğiniz gibi bunlarımız var. Şu anda div drop'umuz var. Atağımız bu şekilde. 62 crit rate, 212 crit damage. Dediğim gibi çok iyi. 114 damage, 104 damage. Bu da bu şekilde. Gain the shield. Bu da shield almış. Göstereyim şöyle. Asta'mız zaten normal Asta. Natasha'mız da heal demesi gerektiği kadar heal'liyor. Evet. Şu anda video esnasında yapmak istedim.
I'm on guard.
Kendim oynadım. Herhangi bir şekilde şey yapmadım. Kıralım bunu.
That'll take more than nap time.
Full artı full kendim oynadım. Verelim speed'imizi. Hunt'la girdim bu arada. Evet, bize şu anda Hunt'ın pasifi lazım.
Everything is ordained. Oh, stars, give these trailblazers your blessing.
Pasif demişim, bu lazım direkt. Peki öldük galiba ya. <laughs> Hayır ya. Hadi Hunt gel hadi.
You're not going anywhere.
Yes. Dur bak şuna izle şimdi. Bakın bunu attık. Aha, ölmediler. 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 Ya bir tanesi ölseydi.
Just a little something.
Tamam, önemli değil, önemli değil, önemli değil. Phase 3'e geçeceğiz. İlk defa Phase 3'e geçeceğim.
Who will it be?
Bir tanesi öldü. Bu da öldü diye umuyorum. Aynen öyle. Single target vuruyoruz.
I'm okay.
Şöyle aldığım tüm rezonansları falan, tüm özellikleri göstereceğim.
Nap time. Who invited you?
Ondan önce
Want to see what I can do?
şimdi
Dodge this!
şuna tıklayalım. Şimdi crit rate, aa, şu geldi, çok güzel. Bir daha çağırırsa bitti zaten. Hadi. Asta ile vuralım. Öldün mü?
Don't your hand hurt?
Ölmedim, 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 ölmedim. Sıkıntı yok.
Everything is ordained. Oh, stars, give these trailblazers your blessing.
Bir free to play bir takım. Gördüğünüz gibi tamamen 4 yıldız zaten. Sen bir şöyle bir bozul kanka.
That'll take more. That's better.
Sen bir damage at. Hop, heal.
Saving me won't earn you any favors.
Just a little something. Think nothing of it.
Çok iyi ilerlediğimizi düşünüyorum.
Saving me won't earn you any favors.
Şimdi şuna bakın.
Take
Ula 200, %200 damage'im var. Hala az vuruyor. Ama Cocolia'dan dolayıdır o yüksek ihtimalle. Evet. Bunu da vurduk mu Phase 3'e geçtik. Final Phase. Hadi bakalım. O neydi öyle? O damage niye? Hayda. O ne öyle ya? O neymiş öyle?
Saving me won't earn you any favors.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi.
Want to see what I can do?
You're not going anywhere.
Şimdi
Who will it be?
şunu çağıralım bir tane. Vursun tepesine tepesine. %5 vuruyor.
Everything's ordained.
%5 bile çok iyi.
Stars, give these trailblazers your blessing.
Aa bak burada şey büyük ihtimal. Çağıracak o yakınlarını.
Not a scratch.
Hayır bu şey. Aa, burada çağıracak. Burada çağıracak.
Witness the avalanche.
Çağır. Çağırmayacağım mı? Tamam, çağırmayacaksan ben basıyorum buna.
Lance ablaze. Lance forward.
Şimdi Asta'yı heal'layacağım.
That's better. Saving me won't earn you any favors.
Let me through.
Who invited you?
Böyle yapalım. Kırabilir miyim? Kırarım. Vallahi kırdım. Kırdım, kırdım, kırdım.
That'll take more than medicine.
Kimi heal'leyelim? Seni heal'leyelim.
You're the best.
Çok iyi. Sıkıntı yok.
You're not going anywhere.
Tekrar basalım. Tekrar vuralım.
Rise, Phoenix!
Bir tane daha bundan vuralım. Bum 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 bum.
Want to see what I can do? Dodge this! No manners.
Şimdi bakalım şu anda statlarımıza bakalım. 164.8 yani statlarımız düşüyor zaten. Aldıkça. Evet, devam edelim. Kestik gibi ama bu sefer bitti gibi.
This will be your burial ground.
Yani olay hunt'mış ya herhalde.
The eternal freeze will bury you.
Çağıracağım mı? Çağırmayacağım. Tamam, ben heal'liyorum. Heal'lemek lazım.
Just a little something. Think nothing of Nice teamwork.
Şimdi tek tek bana gelecekti ama şimdi ben damage yiyeceğim. Bu yüzden heal'leyeceğim. Az önce aynen çok iyi.
Don't your hands hurt?
Bakın burada heal attık zaten.
Let me through.
Kendisi heal attı. Şunu bir kere vuracağım ben ya. Zaten gelecek.
Who will it be?
Şimdi bu %50'nin altına düştüğü zaman birazdan bu artık garanti crit vuracak.
Everything's ordained. Stars, give these trailblazers your blessing.
Orada bitireceğiz bunun işini.
Judgment of eternal winter.
Siz. Bak bak bak. Burada acil heal atmamız lazım. Hayır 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 hayır. Hayır, bir kere daha vurursa ölürüm. Abi vurdu. Ne yapacağız?
Lance ablaze. Lance forward.
Ölür müyüz?
Want to see what I can do?
Bilmiyorum.
Dodge this!
Lütfen ölmeyeyim.
Take this! Rise, Phoenix!
Lütfen ölmeyeyim.
Don't your hands hurt?
Hadi ya, öldü. Natasha.
You are doomed to fail.
Yapma Natasha, yapma. Abi ne alaka?
Just a little something.
İkisi geldi. Çok damage yiyeceğim.
Think nothing of it.
Galiba yapamayacağım. %33'te kaldı.
World devoured by ice.
Ya yok daha neler ya. Hadi ya, bir tane hunt ya. Bir tane hunt.
I'm okay. That's better.
Okey okey okey. Aha geldi. Bak şimdi. Aa, ölmediler, ölmediler.
You're the best. Just a little something.
Sıkıntı yok. Baba hadi ya.
Think nothing of
%23 ya.
it. Not a scratch.
Yapma yapma.
Witness the avalanche.
İşte bu olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Öldüm yüksek ihtimalle. Öf ya, o kadar da geldik. Kırdım kalkanı da gereksiz ki yani. Bilmiyorum.
No more playing nice. Dodge this!
Take this!
Şunun gelmesi lazım. Hunt'ın acilen gelmesi lazım.
You're not going anywhere!
Hadi. Hadi. Geldi. Öldürdük. Öldürdük. Yes. Yes. İşte bu. İşte bu kadar. İşte bu kadar.
Reach the end of the story in your own way.
Yes. Oo. Güzel. Oo, wow. Öldürdük. Evet, hemen gösteriyorum. Hunt gördüğünüz gibi 3 hunt. Şu zaten en iyisi. Şurada en iyisi. Max damage, shield, shield, crit damage, dew drop, critical boost. Bu critical boost alınca karakterin max HP'sini yeniliyor. Adam yenince max HP yeniliyor. Crit rate arttırma, speed arttırma, enerji arttırma, crit damage arttırma, delay yapma, advance forward. Şunu upgrade'ledim direkt çünkü %15 daha az damage alıyoruz ve tüm damage'ler paylaşılıyor. Fighting Spirit, max HP arttırma. Bu şekilde. Yes be. İşte bu. 3200. Herta. Gel bakalım Herta. Kullanmıyorum ama. Ability 3'den artık bunu açalım. Evet. After obtaining 14 blessing from the chosen party, artık üçünü birden açabiliyoruz demek oluyor bu. Çok iyi. Cryo olarak bir tane almışız. Ya bir de şununla yaptım ya. Evet. Hunt'taki birçok Hunt'taki hepsini almışız bu arada. Hunt'ta almadığımız kalmamış. Evet abi. 36 leveliz. 37 olacağız ve gördüğünüz gibi. Evet. Ne diyor? Have 10 on. Yep. Çok iyi be. Öf. Sonunda ya. Karakterlerimin statlarını göstereyim. Yani normal kendi statlarını. Bu kaç oldu bu arada? C3 mü oldu? Yani. Karakterlerimin kendi statları şu şekilde. Def 1286, 1956. Burada damage vurması sebebi vuruyor. Aslında damage vurmak için de değil yani. Light cone'u bu. Aa bak, yanlış light cone'u kullanıyormuşuz bir de. Lan şunu kullansam var ya, kim bilir daha kolay olabilirdi. Neyse. Relic'ler şöyle göstereyim. HP, def, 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 break effect. Atak. Versus damage taken. Def, def, def. Ha, burada normalde şunu da kullanabiliriz. Nerede? Fire damage boost da kullanabiliriz ama ben şu crit rate almak için, çünkü burada normalde bana break effect, hatta dur göstereyim. Natasha'm aynı önceki videoyla. Asta şöyle HP canı çok olsun diye, ölmesin diye crit rate vuruyor. Speed lazım. Atak. Bunda bir şey yok. Bu baş. Öylesine koydum.
Şimdi benim en güçlü char'ım şu anda bu. Neden diyeceksiniz? 22 crit rate, 144 crit damage. Nasıl oluyor? Öncelikle 5 yıldızlı bir hunt var zaten. Bu direkt crit damage'i 30 arttırıyor ve crit hit vurmazsa %36 bir crit rate veriyor bana. Şöyle 4-4-4 trace'leri. Bu arada genel olarak trace'leri şu şekilde göstereyim. Relic'lere geldiğimizde şöyle crit rate, crit damage'li bir tane var. Güzel. Hatta arttırabilirsek arttıralım. Arttıralım diyeceğim de. Bu ne böyle kardeş? Neyse, arttıramıyormuşuz. Şöyle bir eldiven. Çok kötü. Yani şu daha iyi. <laughs> Crit rate var en azından. Hatta şunu kullansak bayağı iyi olabilir. Böyle bir crit damage var. Altında crit rate yok ama. Önemli değil. Zaten neden crit damage taktım? Çünkü %36 crit rate oradan geliyordu ve bu yani çok lazım bir şey değil açıkçası. Crit rate. Burada bir atak var. Altında crit rate var. Bunun için taktım. Physical damage boost çıktı bir yerden giydim. Crit rate'le. Şöyle buraya da break effect koydum. Crit rate, crit damage'ine bakın. Bu var ya, mükemmel bir parça oldu bu. Bu çok iyi bir parça oldu. Bunu direkt artı 15 hatta artı 16 yap. Artık nereye gidiyorsa. Bu şekilde 36 level 37 olacağız birazdan. Oh, rahatladım ya. Valla 5 tane de şeyimiz varmış. Şimdi bekletiyorum çünkü Simulated'dan artık gerçi bunu yapabiliyor muyuz? Hayır, bu açılmıyor ama 3 açıldı mı? 3. Yok, 3 de açılmamış. 3 de açılır. Geliyor mu buradan? Gelmiyormuş. Şimdi şey istiyorum. Ben gittim bunu aldım ama ben bir de bunu istiyorum. Texture of Memories istiyorum. Bu yüzden. Normalde şu an mesela bunu R2 yapabilirim değil mi? Aynen. R2 yapsam ne oluyor ki ama? Yani çok da bir şey değişmiyor ya. Kalsın o yüzden. Kullandığım ki Sushang zaten. Aha yok, Sushang değil, Hunt. Evet. Böyle. Vallahi rahatladım ya sonunda. World 6 da bu şekilde bitmiş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.